Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok, hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. 106. sayfaya geldik. Vay be, 106. sayfadayız. Soru sayfası ve soru sayfasında ne mi var? Tabii ki sorular ve çözümleri nerede? Çözümleri arka sayfada. Arka sayfaya geçmeyeceğim tabii. Sadece bu sayfada olacağım ve bu sayfada size çözüm yapmaya çalışacağım. Ve bu sayfada toplam bakalım 8 olması lazım. Evet, 8 tane soru var. 8 tane soruyu çözeceğiz ve 8 tane sorunun çözümünden sonra videoyu bitireceğiz. Hocam ben bu kitabı incelemek istiyorum, bu kitabı temin etmek istiyorum dersen videonun altındaki açıklama linkleri bunlar için var ve oraya tıkladığında kitabı temin edeceğin noktalara ulaşırsın. Videonun sağ üst köşesindeki i harfine de tıkladığın zaman arkadaşım burada da oynatım listesini göreceksin arkadaşım. Aynı zamanda bizlere erişebileceğin sosyal medya hesapları da videonun altındaki açıklama kısmında mevcut. Şimdi arkadaşlar, birinci sorudan başlayarak çözmeye başlayalım. Birinci soruya geçmeden önce her zaman söylediğimiz gibi bizleri sosyal medya mecralarından takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu da beğenip paylaşın arkadaşım. Birinci soru. 2x eksi 8 eşittir 10'muş ve 2y eksi 3x eşittir 12 ise y kaçtır? Bu soru çok basittir. Şu eksi 8 karşıya artı olarak geçerse 2x'in 10 artı 8'e eşit olduğunu bilirsiniz. 10 artı 8 de 18 olacağı için 2x eşittir 18. Dolayısıyla x eşittir 9 olur. 18'i 2'ye böldüğümüzde x 9 çıkar. Peki x 9 çıkarsa 2y eksi 3x'in eksi 9 olabilmesi için y'nin kaç olması lazım? Hemen buradaki bu sorunun cevabı olarak x yerine 9 yazıyoruz. Ve diyoruz ki 2y eksi 3x eşittir eksi 12 ise x gördüğümüz yere 9 yazdığımız zaman 2y eksi 3 çarpı 9 eşittir eksi 12. 3 kere 9 eksi 27 yapacağı için 2y eksi 27 eşittir eksi 12. Şu eksi 27 de karşıya artı olarak geçince 2y eşittir eksi 12 artı 27 yani 15. Peki 2y 15 olursa y kaç olur? Tabii ki y eşittir 15 bölü 2. Ve birinci sorunun cevabı Bursa olur. İkinci sorudayız. 3x eksi 5y eşittir 15 ve 7x artı eksi 7x artı 17y eşittir 17 olmuş.
Şimdi gençler baktığınız zaman birbirine zıt işaretli olan ifadeler var. Evet ama katsayıları aynı değil. Bunlardan bir tanesini katsayıları aynı olacak şekilde yok etmemiz lazım. Ben x'i yok etmeyi tercih ediyorum. Çünkü eğer x'i yok etmezsem zaten otomatik ben y'yi bulacağım ve soruyu uzatmamış olacağım. Tek hamlede yapacağım. Bu tarz soruları deneme için çözdüğünüzde süreyi de dikkate almanız gerekiyor. Eğer ki y'yi yok ederseniz x'i bulursunuz. X'i de yerine koyup tekrar bir işlem daha, bir iki işlem daha yapıp y'yi bulmanız gerekiyor. Bu da size zamana mal olacaktır. Bunun için ilk ismi x'leri yok edelim, y'leri bulalım ve y'den doğru cevaba yürüyelim. Şimdi x'leri yok etmek için yukarıyı 7 ile çarparsam 7 kere 3 21 yapar. Burayı da 3 ile çarparsam 7 kere 3 yine 21 yapar. O zaman bunu deneyelim. Hadi yukarıyı 7 ile çarpalım. 7 ile çarptığımızda 21x eksi 35y eşittir 105. Ne yaptım? Her bir öğeyi ayrı ayrı 7 ile çarptım. Burada da her bir öğeyi ayrı ayrı 3 ile çarpıyorum. 3 ile 7x'in çarpımı eksi 7x'in çarpımı eksi 21x yapar. 3 ile 17'nin çarpımı da artı 51y yapar. Ve 3 ile 17'nin çarpımı yine 51 yapar. Taraf tarafa toplarsak bunlar birbirini götürdü. Harika. Burada ne kaldı? 51y ile 35y. Toplarsak ne yapar? Toplama yok hocam, burada eksi var. O zaman çıkarırsak ne yapar? 16y yapar. Evet, 16y nedir? 121 mi? Sanırım hayır, 161 pardon. 16y eşittir. Kalemim mi gitti? Bir dakika. Evet, kalemimizin pili bitmişti ve değiştirdik. Şu an 156'yı bulduk mu? Sanırım. Evet. 156 şuradan da 16'ya geldi. O zaman y eşittir 156 bölü 16. Hangisi de gelir? Bakalım. 8'in katı hayır. Buradan ne gelir? 51. 7 ile çarptık. Bunun için ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. 2'ye bölersek 78 bölü 8. Tekrar 2'ye bölersek 39 bölü 4 gelir. Evet. 39 bölü 4 bu sorunun cevabı. C olacak. Ceyhan'a selamlar. Arkadaşlar a eksi 1 x artı 4y eksi 16 eşittir 0. Ve 3x eksi b artı 1 y artı 24 eşittir 0. Bu tarz durumlarda x de 0'a eşitse ortak çözüm yapılabilir. Yani a eksi 1x artı 4y eksi 16 eşittir 3x eksi b artı 1y artı 24. Bu şekilde bir çözüm yapılabilir. Fakat bu şekilde bir çözüm şu an için işimizi görür mü? Sadece ne yaparsınız? A ve B değerleri için aşağıdakilerden hangisi diyor ya. X ve Y değerlerine ulaşabilirsiniz. Bu şu an sizin için yapabilecek şey budur. Diğer yöntem, diğer şeyde ne olabilir?
Bu yöntem ortak çözüm yöntemiyle beraber sizin bunları tek tek dağıtmanız gerekecek ve o da zor işlemdir. Bundan dolayı da şöyle yapmanız gerekir. Şunu unutalım. Ortak çözümü unutalım. Şimdi biz burada mevcut bir kuralı uygulayalım. Zaten mevcut kuralların uygulama sebebi de budur. X'in katsayısı birbirine bölünecek, y'nin katsayısı da birbirine bölünecek ve oran orantı yapıldığında birbirine eşit çıkması lazım. Yani ne demek istiyorsun hocam? A eksi 1 bölü 3 eşit olmalı 4 bölü B artı 1'e. Ve buradan da içler dışlar çarpımı yapılırsa arkadaşım içler dışlar çarpımı, hatta bunu C'ye de eşitleyebilirsin. Bunu C'ye de eşitleyebilirsin değil. Hani C'ye direkt eşitlemen gerekir. Bu da ne olur? Eksi 16 bölü 24. Bu şekilde. Arkadaşlar yani ne demek istiyoruz biliyor musun? X'lerin katsayıları, Y'lerin katsayıları ve sabit sayıların katsayıları birbirine oran olarak eşit olmak gerekiyor. Oranları birbirine eşit olacak. Şimdi ben bunlardan hani içler dışlar çarpımı yapsam bir sonuç elde edemeyeceğim. Ne yapmam lazım? Oranlamam lazım. Nasıl oranlayacağım? Şimdi bize A ve B değerlerini ayrı ayrı soruyor. Onun için kalkın şununla şunu bir oranlayalım. Hatta 16 bölü 24'ü de 8'e sadeleştirip eksi 2 bölü 3 olarak yazalım. Şimdi yapacağım şey şu. A eksi 1 bölü 3 eşittir eksi 2 bölü 3. 3'ler giderse A eksi 1 eşittir eksi 2 ve eksi 1 de karşıya artı olarak geçtiğinde A eşittir eksi 1. A eksi 1 çıktı. B için de aynı şeyi yapmamız gerekirse 4 bölü B artı 1 eşittir eksi 2 bölü 3'ten içler dışlar çarpımı yapmamız gerekirse 4 kere 3 12, 12 eşittir eksi 2 çarpı B artı 1. Eksi 2 ile B'nin çarpımı eksi B 2B yapacak. Eksi 2B ve eksi 2 ile 1'in çarpımı eksi 2 yapacak. Buradan da 12 eşittir eksi 2 karşıya artı olarak geçecek. Bu da 10 yapar. Eksi 2B eşittir 10 ve B de eşittir. Hatta eksi 2B eşittir eksi 10 ve B de eşittir 10'a. Bu durumda B'nin 2B'nin 10'a eşittir ve B de 5'e eşit olur arkadaşım. Böylelikle B'nin 5 çıkması gerektiğini bulursunuz arkadaşlar. Bir daha anlatalım mı? Bir daha şunu anlatıyorum. Eğer ki sonsuz çözümün olabilmesi için sonsuz çözüm için şöyle olacak. Hani x eşittir x gibi. Burada x yerine ne yazarsanız yazın sonuçta kendisini karşılayacaktır. Böyle bir sonsuz çözümdür. Sonsuz çözümün olabilmesi demek bu şekilde x, x eşittir x gibi. X eşittir x denkleminin olabilmesi için haliyle sen diyeceksin ki hocam bu x değerlerinin katsayılarının oranı birbirine eşit olmalı. Neye göre? B'ye göre. Çünkü B y'ye göre y eşittir y de olması gerekiyor. Bu kuralı riayet ederek, bu kuralı aslında düşünerek ya da bu kurala göre hareket edersek şöyle bir oran vardır. X'lerin katsayılarının birbirine oranı, biri x'in birinci katsayısı, diğeri ya daha doğrusu birinci denklemin x'inin katsayısı, ikinci denklemin denkleminin katsayısı. İkinci denklemde x'in katsayısı. Burada da birinci denklemde diyelim ki y'nin katsayısı, Birinci denklemde, ikinci denklemde y'nin katsayısı ve sabit sayı, sabit sayılarda c olarak gösterilirse c1 ve c2. Bu oranı sağlaması lazım. Bu oranı sağlarken de sağlaması için de şu özelliği yapması gerekiyor. Ve bunlar da oranlarını yaptığımızda cevap B için 5, A için de eksi 1 çıktı. Bunu veren şık A şıkkı, Adana şıkkı oluyor yani. Üçüncü cevabımız, üçüncü sorumuzun cevabı Adana. Adana'ya da candan, yürekten selamlar olsun. Dördüncü soruya gelelim. Dördüncü soruda x y artı 2 eşit. Bunu direkt vermiş. O zaman bak şurada x gördüğümüz yere şu y artı 2'yi koyarsak y'yi buluruz. Y'yi bulduktan sonra y değerini yerine koyduğumuzda x'i de buluruz. Hadi yapalım bunu. X gördüğümüzde ikinci denklemde y artı 2 yazacağız. Bunu yazmak için sabırsızlanıyor musun? Hadi gel beraber yapalım. 2x artı 3y eşittir 22 mi? Evet. X gördüğüm yere y artı 2 yazacağım. O zaman yazalım. 2 çarpı sadece x yerine yazdığım için y artı 2. 2 çarpı y artı 2 ve bu da eşittir. Daha doğrusu artı 3y eşittir 22. 2 ile çarpmam gerekiyor. 2 ile y'yi çarptığımda 2y, 2 ile 2'yi çarptığımda 4 ve artı 3y geliyor. Buradan da 22'ye eşit olduğunu görüyorsunuz. 2y ile 3y'nin toplamı 5y. 5y artı 4 eşittir 22. 4'ü karşıya eksi olarak atarsak 5y eşittir 22 eksi 4. 22 eksi 4 de 18 yapar. 5y eşittir 18. Harika. Y de buradan 18 bölü 5 çıkar. Zaten bunu bilmeyen yoktur. Gelip burada x değerini sorduğu için x'i soruyor. Y artı 2 demiş x için. X eşittir y artı 2. Y'yi biliyorum. Y 18 bölü 5. O zaman y artı 2'yi de biliyor muyum? Aslında biliyorum. Nasıl bu? 18 bölü 5 artı 2. Peki bu nasıl olacak? 18 ile 5'i çarpıyoruz. Daha doğrusu 2 ile 5'i çarpıyoruz. 10, 18 artı 10 bölü 5. Bu da eşittir 28 bölü 5. Hocam ben bunu anlamadım dersen bak şurada i harfi var. Sağ üst köşede bir i harfimiz var. Oraya tıkladığın zaman arkadaşım orada bizim oynatım listemiz var. Bu oynatım listesinde rasyonel sayılarla alakalı olan sayfaları bul ve ben burada payda nasıl eşitlenir, bir rasyonel sayıyla bir tam sayı nasıl toplanır anlatmışım. Oradan çok rahat bir şekilde öğrenebilirsin. Ve bu da 28 bölü 5 cevabını kilitler. Cevap A oluyor. Biraz bir önceki soruda Adana'da selam gönderdiğimiz için şimdi de Ankara'ya selam gönderelim. Dördüncü sorunun cevabı Ankara. Beşinci soruya geldik. X ile y'nin toplamı 2. 2x artı 2y'nin toplamı da 6.
Buna göre bu denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bak şimdi arkadaşım. Aşağıdaki ifadeyi iki parantezde alalım. Çünkü ikisinde de 2 ortak. Öncelikle x artı y'nin toplamının 2 olduğunu sana yukarıda vermiş. Aşağıdakini iki parantezine aldığında iki parantezinde x artı y gelir. Ve bu da eşittir 6. Şimdi yukarıda x artı y'nin 2 olduğunu söylemiş. Aşağıda da 2 tane x artı y'nin 6 olduğunu söylemiş. X artı y gördüğümüz yere 2 yazarsak 2 çarpı 2 eşittir 6. 2 çarpı 2 4 yapar. 4 eşittir 6 yapar. 4 6'ya eşit olabilir mi? Olamaz. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olur mu hocam? Böyle bir şey saçmalıktır. Benim birine 4 lira borcum varsa aynı zamanda aslında bu 6 lira borç mu demek? Hayır. Ya da bir ürün 4 TL ise ben buna 6 lira mı vermem gerekiyor? Hayır. Saçma. O zaman bunun çözüm kümesi nedir? Boş kümedir. Yani C şıkkıdır arkadaşım. 6. soruya geldik. 2x artı 3y eşittir 6 demiş. Tamam. 4x artı 6y de 12 demiş. Harika. Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşım yukarıya dikkatlice izlemeni istiyorum. 2x artı 6 3y eşittir 6. Aşağıda da 4x artı 6y ver. Şunu şöyle yazalım. 4x artı 6y eşittir 12 yazıyor ya. Evet. İkisinde de ortak 2 olduğunu biliyorum. 2 parantezine alırsam ben bunu. 2 parantezinde 2x artı 3y gelecektir. Burası da 2 parantezinde 2 çarpı 6'dır. Yani şunu söyleyeceğim sana. Ya da hiç 2 çarpı 6 yazmayayım. Direkt 12 olarak yazalım burayı. Evet, 12 olarak yazarsak sanırım daha rahat olur. 12. Şimdi 2x artı 3y şu soruda 2x artı 3y 6 verilmiş miydi? Evet. Ben şimdi burada 2x artı 3y gördüğüm yere 6 yazabilir miyim? Yazarım. Yazdığımda 2 kere 6 eşittir 12 demiş. 2 kere 6 kaçtır? 12. 12 12 eşit midir gerçekten? Evet. 12 12 eşittir. Yuppi. O zaman cevap ne olacak? 12 eşittir 12. Peki hocam 12 eşittir 12 sağlayan değer ne olur? Yani ne demek istiyor bu? Şu demek istiyor. Yani 12 tane x eşittir 12 tane x'e. Tamam. 12 tane a eşittir 12 tane a'ya. Tamam. 12 tane y eşittir 12 tane y'ye. Evet. Bunlar doğru. O zaman bunun böyle bir şey olduğu zaman çözüm kümesi ne oluyor? Bütün sayılar. Yani R. Yani bütün reel sayılar bu işlemi sağlar. Hangi sayı olursa olsun sağlar. Çünkü 1 1'e eşittir. Eksi 1 milyon eksi 1 milyona eşittir. Sayının kendisine eşittir. Ve bu da bütün reel sayılara yani E şıkkına yani Edirne'ye selamlar. 7. sorudayız. X artı y eşittir 12 demiş. 2x artı y eşittir 8 demiş. Buna göre y kaçtır? Şimdi arkadaşım ben hep farklı farklı çözüm yöntemleriyle soru çözmeyi çok severim. Ve bunun sebeplerinden bir tanesi de bu farklı çözüm yöntemiyle çözmek istememin sebeplerinden bir tanesi de her öğrencinin kapasitesi aynı değildir. Kimisi yok etme metodunda, kimisi yerine koyma metodunda, kimisi de normal denklem sisteminde bu tarz soruları çözer. Ve ben de bu soruyu birazcık denklem sisteminde çözmek istiyorum.
X artı y 12 demiş ve 2x artı y var. Şimdi x artı y dediğimiz şey şudur. X artı y eşittir 12. Burada herhangi bir şey yok. 2x artı y dediğimizde aslında şu var. X artı x artı y eşittir 12. Pardon 8. Şuradaki 8 var artık, unutmayalım. Şimdi burada 2x'i x artı x diye ayırdım. Çünkü böyle bir şey yapmaya hakkım var. X ile x'in toplamı 2x yapar. Evet, bu 2x'i ayırırken x artı y geldi mi? Geldi. Yukarıda x artı y için 12 demişti. Yani şurası 12'ymiş. O zaman x artı 12 8'e eşittir. O zaman şuradaki 12'yi karşıdan atarsak, 12'den kurtulursak x değerini buluruz. O zaman x kaçmış? 8 eksi 12. 8 eksi 12 ise x'in değeri eksi 4 yapar. Çünkü 12'den 8 çıkarırsak 4 kalır. Büyük işaretini getirsek eksi 4 olur. Harika. X için 4 değerini bulduk. Eksi 4 değerini bulduk. Getir birinci denklem değerini yazarsak, hani hatırlar mısın? X artı y eşittir 12 demişti yukarıdaki birinci denklem. Görüyor musun? Evet, bunun yerine eksi 4'ü koyacağız. Eksi 4'ü koyduğumuzda eksi 4 artı y eşittir 12 olacak. Ve şuradaki eksi 4 karşıya hoppa artı olarak geçecek. Artı 4 olarak. Ve böylelikle y eşittir 12 artı 4'ten 16 olacak. Ve y'nin cevabını soruyor zaten. Y eşittir 16 D, yani Diyarbakır. 7. sorudan buradan Diyarbakır'a selamlar. 8. soruya geldik arkadaşlar. 8. soru diyecek ki x eksi ay eşittir 12, x artı 2y eşittir 16. Denklem sistemini sağlayan x değeri 4 olduğuna göre a kaçtır? X değeri 4 demesinin sebebi şudur. X yerine 4 koy ve sonucu bul diyor. O zaman x yerine 4'ü koyalım. Hadi bakalım, birinci denklemde x gördüğümüz yere 4 yazalım. X eksi ay demiş. O zaman x yerine 4 yazıyorum. 4 4 eksi a çarpı y, yani ay eşittir 12. Aşağıda da x yerine 4 yazıyorum. 4 artı 2y eşittir 16. Harika. Bunu yaptıktan sonra a değerini soracak bize. Şimdi öncelikle birinci denklemde a'ya yakın bir şeyler var. Onu çözümleyelim. 4'ü karşıya eksi olarak gönderdiğimizde eksi a'ya eşittir 12 eksi 4. 12'den 4 çıkarırsak 8 yapacak ve eksi ay eşittir 8. Güzel. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Aşağı iniyoruz. Aşağıda da 4 artı 2y var. Bu 4'ü karşıya eksi olarak gönderdiğimizde şöyle bir sonuç çıkar. Aslında ikisini ortakta çözüm yapabilirdik. Neyse, bu farklı bir çözüm yöntemi olsun en azından. 4'ü karşıya eksi olarak gönderdiğimizde 2y eşittir 16 eksi 4, yani 12 olur. Ve buradan 2y'nin 16 olmasından dolayı 12 olmasından dolayı y de 6 olur. Şimdi y 6 ise burada denklemde y gördüğümüz yere 6 yazacağız. Ve diyeceğiz ki eksi a çarpı y, yani y eşittir 8 değil miydi? Şurada bak, şu denklemi, şu bağıntıyı bulduk. Evet. Burada Y gördüğümüz yere 6 yazarsak eksi a çarpı 6 eşittir 8. 6'yı karşıya çarpma olarak göndersek eksi a eşittir, pardon bölü olarak 8 bölü 6. 2'ye böldüğümüzde eksi a eşittir 4 bölü 3. 4 bölü 3'ü buldun ama 4 bölü 3 dediğin şey eksi a. Halbuki soru senden a'yı istiyor. Sadece a'yı. O zaman eksiyi karşıya gönderiyorsun. A eşittir eksi 4 bölü 3. Yani eksi 4 bölü 3 dediğimiz şey Diyarbakır, yani Denizli, yani D ile başlayan başka ne olabilir? Danimarka. Hadi buradan da yurt dışına gönderelim selamları. Cevap Denizli, Danimarka, Diyarbakır. Danimarka'ya, Diyarbakır'a ve Denizli'ye selamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu soru bu şekildeydi ve videomuz bitti. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Video beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayın.